Topuk dikeni tedavisinde ekstrakorporeal shock wave terapi. Son yıllarda tıp literatürüne girmiş bir tedavi ve gerçekten olumlu sonuçlar veren bir tedavi. Zira topuk dikeni tedavisi bildiğimiz gibi zor bir tedavi. Topuk dikeni veya tıbbi adıyla plantar fasciitis denen rahatsızlık aslında ayak tabanı zarının bir nevi iltihabi rahatsızlığı. Bu probleme maruz kalan insanlar genelde kilolu insanlar ama mutlaka kilolu olmak gerekmiyor. Kilolu olmanın yanında bazen yanlış ayakkabı kullanmalar veya devamlı ayakta kalma neticesi gibi olumsuz koşullar belirli bir dönemde yaşla bağlantılı ama yaşla da bağlantısız da olarak daha genç yaşlarda bu plantar fasciitis denen rahatsızlığa yol açıyor. Bu tür veya bu tip rahatsızlığa maruz kalan insanlar genelde istirahat halinde ağrı duymuyorlar. Hareket halinde veya bazen ayak germe esnasında bu ağrılara maruz kalıyorlar. Bu ağrılar genelde sabahları yürümeye başlandığında ortaya çıkan ama akşama doğru bir müddet sonra veya azalan ancak akşama doğru tekrar artan ağrılar tarzında tipik bir seyir gösterebiliyor topuk dikeni ağrıları veya plantar fasciitis ağrıları. Bazen insanların hayatlarını çok ciddi ölçülerde zorlaştırabiliyor. Bunun için çeşitli ilgili uzmanlar çeşitli tedaviler verirler. Bunların başında tabii ki uygun destek, ayak tabanına destekler gelebiliyor. Bu destek amacıyla verilen tabanlıklar haricinde çeşitli antiinflamatuar ilaçlar kullanılabilir. Veya ayak egzersizleri bu konuda yardımcı olabilir. Ancak ilerlemişse problem bu tip yaklaşımlardan pek netice almak mümkün olmuyor. Başlangıç halindeki problemlerde netice almak mümkün ama ilerlemiş hallerde netice almak pek mümkün olmuyor. O zaman başka girişimler söz konusu. Bu girişimlerden birisi de son yıllarda kullanılmaya başlanan extracorporeal shock wave terapi. Yani vücut dışında üretilen ekstra şok dalgaların bu topuk dikeni bölgesine, ayak tabanı bölgesine veya plantar fasciitis bölgesine uygulanması yöntemi. Belirli seanslar halinde uygulanan bir tedavi yöntemi. Belirli dozlardaki şok dalgaların bu bölgeye uygulanması tedavisi. Genelde 1-2 ay içerisinde olumlu neticeleri alınabilen yeni bir tedavi.